Mustafa Bey, bayram hazırlıklarındasın. Ama seyirleri süpürüyorsun sen. Ne yapıyorsun? Belediye mi hizmet veriyorsun?
Abi yapacak bir şey yok.
<laughs> Evet.
Ekmek davası. Problem değil.
Nasıl bayramda işler nasıl?
İyi Allah'a şükür, bir sıkıntı yok.
Sizin de böyle kasap gibi yoğun mu oluyor?
Dün falan iyiydi, güzeldi. İyi yani, fena değil. Güzel. Düğün, dernek işi biraz başladı işte.
Ha, iyi. Aa güzel.
Nişan işi hareket oluyor.
İçeride oluyor. İçeriye girebilir miyiz?
Lütfen.
Geç bakayım şöyle içeriye doğru. Evet. Ailemizin kuyumcusu.
Evet, hoş geldiniz.
Mustafa Bey'in dükkanındayız.
Hoş geldiniz.
Yayındayız. Evet.
Merhabalar.
Evet, işler nasıl gidiyor?
Hoş geldiniz.
Git, sağ olun. Geçen yayını aldık. O arttı mı müşteri?
Aynen. Ama bayağı geri dönüş oldu bize müşteriden.
Ya abicim bu 30 binin üzerinde benim izleyicim var. Onu genel aldığın zaman bu kayıtlı olanlar. Bir de kayıtlı olmayan var. Dünyada izleniyor. Burada değil yani. Hacıköy'de bunu izleyen fazla değil. Dışarıda bizim insanlar hep.
Aynen. Bayağı bir
Evet. Bayram mesajınızı alalım hemen kısaca.
Gümüşhacıköylü hemşehrilerime Ramazan Bayramı kutlu olsun. Allah daha nice bayramlar ermemizi nasip etsin inşallah.
Amin.
Sağlıklı, sıhhatli.
Teşekkür ederiz. Yenge hanım bir şey diyeceğim mi?
İyi bayramlar herkese.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Evet. Hayırlı işler diyoruz.
Memnun oldum tekrar.
Kapatıyoruz.
Teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.